Evet, diğer sorumuza geçiyoruz canlar. Şimdi ben buna uçak kanadı tekniği diyorum. Olay şu. Nasıl uçak kanadı hocam? Şimdi bu uçağımız gibi oluyor arkadaşlar. Bu şeklimiz uçak gibi oluyor. Bunlar da kanatları. Burada iki açı var. Yani mantıksal şöyle çözümleme yapıyoruz. Bura A, bura B ise buraya C dersek kanatların arasındaki açıların toplamı uçağın burnundaki o açımıza eşit oluyor. Yani pratik olarak bulacak olursak 50 ile 30'u topladığım zaman burası 80 yapıyor. Ama bunun tabii bir mantığı var. Yine ne? Yardımcı doğru çizeceğiz arkadaşlar. Her şeyde mantık arayacağız. Yardımcı doğru çizeceğiz, daha iyi anlayacağız. Neydi pratik olarak? 50 ile 30'u topladım, burası 80 yapıyor. Uçak kanadı. Tamam. Ama mantığı ne? Bir doğrumuzu alalım. Yardımcı doğrumuzu tam buradan çizelim. Bakın biz yöndeş açıları gördük değil mi? Neydi? Aynı yöne bakan açılar birbirine neydi? Eşitti. 50. Aa, burada da bir açım var. Burası da mı 50? Evet. Şimdi baktık mantıksal olarak. 30. 30 ile aynı yöne bakan diğer açımıza burası mı? Evet. Yine 50 ile 30 topladığımız zaman 80 derece yapıyor. Mantık da buradan geliyor arkadaşlar. Yani uçağın kanatları arasındaki açıların toplamı uçağın burnundaki açıya eşit oluyor. Aklınıza kalsın diye böyle isimler veriyorum. Hemen normal diğer soru tipimize geçelim. Buna karşı durumlu açılar diyoruz. Biraz büyütelim. Görsel anlamda daha iyi anlamak adına. Şimdi karşı durumlu açılar şunlardır. Bakın. İki paralel kolumuz olacak arkadaşlar. İki paralel kolumuz olacak. Bu açılar karşı durumlu, birbirine karşı karşıya olacak. Bunların toplamı da 180 derece yapıyor canlar. Mantık ne? Hemen bunu da yardımcı doğru mantığıyla elde edebiliriz. Hemen çizgimizi aldık. Hemen alt paralel kola bir çizgimizi çizdik. Bakın burada ne var? Z kuralını görebildik mi? Yukarıyı da çizelim daha iyi anlaması adına. Z kuralımız var mı? Var. Bura 135 ise burası da mı 135? Oo, olay ne hale geldi? Doğrusal ilişkiye geldi arkadaşlar. Bakın 180 derece olacak. Ne yapacağım? 180'den 135'i çıkardığım zaman bu küçük açımızın ne olduğunu, dar açımızın 45 derece olduğunu gördüm. Pratikteki mantık neydi? Çözümü anladık herhalde. Pratikteki mantık neydi? Hemen geçelim. Ne demiştim ben? İki kol verirlerse, bu kollar birbirlerine paralelse buradaki açımla buradaki açımın toplamı 180 derece oluyor. Pratikte yapabiliriz. Hemen 180'den 135'i çıkardığım zaman buranın kaç derece olduğunu gördük? 45 derece olduğunu gördük. Yeni kural, yeni durum. Şimdi şu açımıza baktığımız zaman bu 6. sınıfta klasik sorulan sorularımızdan burada da bir tekrar etmiş olalım. Bakın bize burada yukarıdaki şekilde ABF doğru açı, BC ışını, ABD açısının BE ışını ise DBF açısının açıortay olduğuna göre bana measure yani ölçü olarak CBE açısını soruyor. CBE açısını.
Şimdi arkadaşlar burada bilmediğimiz açılar var ama açıortay durumu oluşmuş. Ben şöyle yapıyorum. Bu açıma A, bu açıma da A desem. Benzer olduğu için bakın eğer bir geometrik yapıda böyle çizgiler varsa eş açılar anlamını taşımaktadır. Bu eş açı, bunda eş açı, bu ikisi eş açı. Buraya geldiğimiz zaman buna B dersem bu da B. Bunlar da kendi arasında eş açılar oluyor. Şimdi burada doğrusal ilişki var mı? Evet. Şuranın tamamı kaç yapacak arkadaşım? 180 derece yapacak. Hemen çözüme geçiyorum. 2A artı 2B 180 mi? 2 armutum 2 tane artık ne olsa 2 tane bananam 180, 1 armutum 1 bananam 90 oluyor. Evet arkadaşlar. Yani A ile B'nin ölçüsü kaç oluyor? 90 derece. Benden istenilen açı neresiydi? Hemen onu da bir organize edelim. C, B, E. Aha. Bana A artı B açısını mı soruyor? Orada otomatik olarak kaç derece oluyor? 90 derece oluyor arkadaşlar. Basit. Sadece bilinmeyenleri sembolize edip çözüme ulaşıyoruz. Hemen bir tane daha kalem ucu. Artık bunu öğrendiniz. Kalem ucu tekniğindeki mantık neydi arkadaşlar? Çözüm yapmayacağım. Sadece pratik bilgisini vereceğim. Ne yapıyorduk? 80 ile 145'i topluyorum. 360'tan çıkarıp hedefime ulaşıyorum. Çünkü tekrar etmiş olacağız. Hemen diğer soru tiplerimize geçelim. Evet. Evet, hemen kaliteli bir soruda. Şuradan. Şimdi bazı kuralları bazı sorularda tümden kullanabilirsiniz. Ya da 2-3 kuralı birleştirip çözebilirsiniz arkadaşlar. Yani verdiğimiz o önemli özellikleri tek parçada kullanmayacaksınız. Parçalaya parçalaya kullanabilirsiniz. Özellikle yardımcı doğru çizmeyi çok iyi öğrenelim. Z yapılabilecek her yerde yardımcı doğru çizelim. Nerede? Mesela burada da bir yardımcı doğruya ihtiyacımız var. Hemen şeklimizi belirleyelim. Çizgimizi nereden çizelim? Bakın C noktasından, bakın tam buradan alabiliriz arkadaşlar. Ben bu hem yukarıya hem de aşağıya paralel bir doğru aldım. İşim basitleşti. Hemen Z'yi gördük mü? Gördük. Bu açım kaç derece oluyor canlarım? 25 derece oldu. Evet. Aa, burada da bir açı şekli meydana geldi. Neydi? Karşı durumlu açılar. Bu açıyla bu açının toplamı 180 dereceydi. Demek ki bu açım karşı durumlu açılardan bulunacak. O zaman 180'den 145'e çıkardığım zaman kaç derece elde edeceğim? 35 derece. Burası da kaç derece oldu canlarım? 35 derece oldu. Bitti. Burası 25, burası 35. İkisinin birleşimi. Hemen 25 artı 35'ten arkadaşlar bu iki açının toplamının kaç olduğunu gördüm. 60 derece olduğunu gördüm. Bakın yine yardımcı doğrudan yardım aldık. İsminden de anlaşılacağı üzere. Hemen diğer soru tipimize geçelim.
Burada bazı soru tipleri var. Evet. Burada hemen yine uygulayabileceğimiz klasik. Evet. Hemen yapalım. Burada bakın tam açıya tamamlama yapacağız burada. Ne vardı arkadaşlar? M kuralı demiştik ya da zikzak demiştik. Sağa bakan açılarımızın toplamı sola bakan açılarımıza neydi? Eşitti arkadaşlar. Yapmam gereken ne arkadaşım? Benim buradaki dar küçük açımı bulmam. Yani buradaki küçük açımızı bulacağız. Değerin ne olduğunu bulacağız. O zaman ne diyorum? 54 ile 48'i topladığım zaman 2 ne oldu arkadaşım? 102 derece. 102 derece olduğunu gördük. Ne yapacağız? Bu x'i nasıl bulacağız? Bakın bizim tam açımız vardı. Tam açı neydi arkadaşlar? Tam açı bir tam tur yaptığımız zaman elde ettiğimiz açıydı. Yani 360 dereceydi. O zaman ne yapmam gerekiyor? 360 dereceden 102'yi çıkaracağız arkadaşlar. 8, 50, 258 derece benim bu tam açımın x'in değeri. Anlaşıldı herhalde. Devam edelim canlarım. Hemen şuradan diğer soru tiplerine bakalım. Şimdi bir tane daha. Burada da bilinmeyenle ilgili çok örnek tipleri var. Evet, bu da güzel klasik sorulardan. Yine bilinmeyen açılarımız var. Bunları kullanacağız. Bunların mantığını kuracağız. Nasıl yapacağız? Şimdi bana yukarıdaki şekilde AB paralel DE, AB paralel DE, BD doğru parçası ABC açısının, evet bakın BD'ye baktık, ABC açı açıortay olmuş. Burada da bir açıortay var. Bakın eş açılar meydana geliyor. Şimdi şunu söyleyebilirsiniz. Hocam bunlar ikisi kendi arasında eş. Bunlar da eş. Birbirlerine eşit olabilir mi? Olabilir, olmayabilir. Biz temsilen onlara farklı semboller vereceğiz. Ben diyeceğim ki buraya burası A, burası A olacak. Burası B, burası B olacak arkadaşlar. Bakın burada acayip bir durum oluştu. Şurada üçgensel bir yapım var, gördük mü? Aynen üçgensel bir yapı var, gördük. Ne olacak? Üçgenlerin iç açıları toplamına girmek zorundayız burada. Yani üçgenin iç açıları toplamı kaç dereceydi? 180 dereceydi. O zaman A artı B artı 75 derecem benim 180 derecemi yapacak. Hemen attım diğer tarafa. A artı B kaç derece oldu arkadaşlar? 105 derece oldu. Bana ABD açısını sormuş. Bakın ABD açısını. Hangi açıyı sormuş bana? ABD açısını sormuş oldu. Şimdi A ile B'nin ben kaç derece yaptığını buluyorum. 105 derece yaptığını biliyorum. Bakın burada farklı farklı durumlar var. Bunları da inceleyelim bakın. Şurada benim 2B var mı? 2B var mı? Şurada bir Z'yi görebildik mi? Z kuralını. Hemen bakın. Şurada farklı bir renk alalım. Hocam nerede Z var? Sürekli Z diyorsunuz. Bakın.
Şimdi şurası biri. Şurası biri. Şurası biri. Hocam burada bir Z oluştu mu? Evet bakın şu A açım benim 2B açıma eşit mi? Evet. Nereden? Z kuralından arkadaşım. O zaman A açısı 2B mi? Yani A açısı 2 tane B mi? Evet hocam. Ne yapacağız? Bakın A'nın 2B olduğu söyleniyor. Ya A artı B de 105'miş. Ben buradaki A yerine 2B yazabilir miyim buradaki ifademde? Evet hocam. O zaman 2 artı B eşittir 105 mi? O zaman 3B eşittir 105. Oo, olay bitti. B açısını bulmuş olduk. 105'i 3'e böldüğümüz zaman B'nin 35 derece olduğunu gördük. B açısı kaç derece? 35. İyi hocam, B'yi 35 olarak bulduk. A ile B'nin toplamı 105 mi? Evet. Hemen A açısının kaç olduğunu söyleyebiliriz. 70 olduğunu söyleyebiliriz. Bana ABD açısını soruyor. A'mız kaç derece? Artık ABD. Şu açım benim o zaman 70 derece. İşin içerisinde tek bir kazanım yok arkadaşım. Bakın çok önemli. Yani birden fazla kazanımı bir soru çözümünde kullanıyoruz. Bakın konu doğruda açılar ama olay denkleme girdi ya. Onun için dikkat edeceğiz. Şimdi diğer soru tipimize bakalım. Bunlar bu şekilde. Şimdi evet, vadi soruları var arkadaşlar. Vadi diyorum ben, vadiye benziyor. V şeklini alıyor. Bakın bu sorulardaki en önemli nokta yardımcı doğruyu nerede çizeceğiz? Mantığı çok önemli. Şimdi bakın maksadımız Z elde etmek. Biz biliyoruz doğrular sonsuza kadar gidiyor. Hemen çizgimi alıyorum. Yapmam gereken şeyi yapıyorum. Renk farklı. Ben ne yapayım? Bu kola paralel ve devam olan bir kol çizeyim. Harika oldu. Bak olay netleşmeye başladı. Olay netleşmeye başladı. Benden ne istiyor? Onu da bir netleştireyim hemen. Benden ne istiyor? Hangi açıyı istiyor? FEC açısı bakın. FEC açısı. Benden adam burayı istiyor arkadaşım. Buradaki açımı istiyor. Burayı bulacağım. Ne yapacağım? Şimdi bakın yöndeş açılar vardı değil mi? Evet. Bakın şuradaki 53 derecemle şuradaki açımın aynı olduğunu biliyor muyum? Evet, burası 53 derece arkadaşım. Burası 53 derece. Yöndeş açılardan 53 derece. Hocam nasıl yapacağım sonra? Bakın şimdi burası 130 dereceydi değil mi? Burada bir üçgensel yapı oluşturmaya çalışacağım. Onun için 130'unun bütünlerine yani 180'e tamamlayan açıyı bulmam lazım. O zaman arkadaşım şuradaki benim minnacık açım kaç derece olacak? 50 derece olacak. Şimdi bakın şuradaki üçgeni görebildik mi? Hemen bir rengimi değiştireyim. Bakın burada bir üçgen var. Burada bir üçgen var. Ben ne yapmam gerekiyor? Siz ne yapardınız? 180'e tamamlardınız burayı. Şuradaki küçük açımı bulurdunuz. 53 ile 50'yi toplardınız. 180'den çıkardınız. Bu küçük açıyı bulurdunuz. Sonra tekrar 180'den çıkarıp istenilen açıyı bulurdunuz. Ama gerek yok arkadaşlar. Üçgenlerde şöyle bir kural var. İki iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit. Hemen bununla ilgili bir küçük bir not vereyim size. Hemen. Hemen bakalım.
Yani ne diyorsunuz hocam? İki iç açı düşünün. A ve B. Kendilerine komşu olmayan dış açı. B'ye de komşu olmayacak, A'ya da komşu olmayacak. Neresi? Aynen burası. Bu iki iç açının toplamı tamamen buraya eşit. O zaman hocam şöyle mi diyorsunuz siz? Pratik olarak. Yani 53 ile 50'yi toplayıp buraya mı eşitleyelim? Kesinlikle buraya eşitleyelim arkadaşlar. Biz buraya eşitlediğimiz zaman 53 artı 50'nin yani 103 derece yaptığını görmüş olacağız. Burada yeni bir kural da öğrenmiş olduk. Ne dedik? Bir üçgende iki iç açı kendisine komşu olmayan, bakın dış açıya eşit oluyor. Bunları toplayıp yazıyoruz. Yani al al ver topla topla yapmıyoruz. İşin pratiğini öğreniyoruz arkadaşım. Bu da önemli. Bu da güzel bir soru tipiydi. Hemen diğer soru tipimize geçelim. Bir saniye. Hemen diğer basit soru tipimiz. Hemen. Hocam günlük yaşamda nasıl gelecek bu soru? Yani biz anlıyoruz. Günlük yaşamda nasıl gelecek? Yani yeni müfredatta beceri temelli nasıl gelecek bu sorular? Arkadaşım bize klasik artık doğrular falan gelmiyor. Ne yapıyor? Adam o doğruları bir yol yapıyor. Başka bir şey yapıyor. Günlük yaşamla ilişkilendiriyor. Bakın yukarıdaki krokide mavi, yeşil ve mor sokak birbirine paraleldir diyor. Yeşil sokak ve kırmızı sokak arasındaki açı 30 derece ise olduğuna göre kırmızı sokak ile mor sokak arasındaki açı kaç derecedir? Yani bunu soruyor. Arkadaşlar biz olaya bu şekilde bakacağız. Ne yapacağız? Sanki bizim burada yine doğrularımız varmış gibi ama doğrularımız sanki kalın bir yoldan oluşmuş gibi hayal edeceğiz. Baktığımız üzere arkadaşlar bu açımla bu açım birbirini ne yapar arkadaşım? 180 dereceye mi tamamlar? Evet. O zaman ne yapacağız? Hemen bu iki açımızın toplamının 180 derece yaptığını göreceğiz. Çünkü burası arkadaşlar bütünlerdir. Bu yol, buradaki geniş açım bu dar açıyla bütünsel bir yapı oluşturur. Yapmam gereken 180'den 35'i çıkar. Buranın kaç derece olduğunu bulacağız. 145 derece olduğunu bulacağız. Cevap Denizli. Yani olayı yola indirgemişler. Ama kazanım aynı kazanım. Kazanım aynı kazanım arkadaşım. Hemen bir tane daha şöyle. Ha bakalım bilgi kazanma. Bilgiyi bakalım işleyebileceğiz mi? Bilgiyi verdik. Bakalım işleyelim. Neler var? Şekildeki M ve N doğrularının paralel olduğu söyleniyor. Bunu aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyoruz. B ve H eşittir. Şimdi bakın B ve H eşittir diyor. Ha, neydi bizim ilk gördüğümüz şey? İki paralel doğrunun dışında ters yöne bakanlar. Kesinlikle bu ifade doğru. İç ters, bu iç ters değil, dış ters açı canlarım. E ve G ters açılardır. E'ye baktım. G'ye baktım. Gerçekten de bakın. Şimdi hemen bakalım. E ve G. Gel koçum gel. Evet. Şimdi bakın bakıyoruz. G ve evet. G ve E arkadaşım. Bakın ters yöne bakıyor. Bu ifadem de doğru. Ters yöne bakan açılar birbirine eşit. Devam ediyorum. Devam ediyorum.
Demiş ki bana D ve F iç ters açıdır. Bakalım D ve F. D ve F açısı. Evet, iki paralel doğrunun içerisinde mi? Evet. Ters yöne mi bakıyor? Bakıyorum. Evet, bu da doğru, bu da doğru, bu da doğru. En son geldik. G ve H yöndeş açılardır diyor. Hemen bakalım G ve H'ye. Biraz büyüteyim daha iyi anlamanız açısından. G ve H yöndeş diyor. G ve H yöndeş. Aynı yöne bakmıyor. Ya G ve H nedir arkadaşlar? Birbirini 180 dereceye tamamlayan açıdır ya. Bütünlerdir arkadaşım. Bu ifadem yanlış. Onun için cevap şıkkım ne? Ne diyoruz? Evet, cevap şıkkım. Şöyle. Cevap şıkkım ne diyorum? Hop. Denizli diyorum. Yanlış olan ifade. Son bir noktaya da değinelim arkadaşım. Şimdi burada olmayan ama benim size vereceğim birkaç soru tipi var. Hemen şuradan başlayalım. Şimdi vadi dedik arkadaşlar. Basit birkaç kural vereceğim. Vadi. Bildiğimiz vadi. Hatta ben öğrencilerime şöyle de diyorum. Matematik vadisi pusu Şükrü Yerimdar tekniğiyle çözeceksiniz bunu. Hocam Şükrü Yerimdar tekniği neymiş ya? Aynen şöyle bakın. Burada A açım, burada B açım, burada da C açım olacak. Ama bakın bu kollar bu kollara birbirine mutlaka paralel olmak zorunda. Neden vadi dedim? Bildiğiniz üzere vadi gibi arkadaşlar horstlar ve grabenler oluşmuş. Mantık şu. Ben A ile B olan geniş açılarımı topluyorum. 180 dereceyi çıkarınca benim küçük açım olan C açısını elde etmiş oluyorum. Bir örnek verin hocam. Hemen bir örnek verelim. Ne dedik? Buraya 120 derece dedik. Burada ne dedik? 130 derece dedik. C nedir dedik? Çok basit. Hemen 120 130 toplayacağız canlarım. 250. Hemen 300, 250. 250'den hemen 180'i çıkaracağız arkadaşlar. Kaç derece olacak? Benim buradaki açım kaç derece oluyor? 70 derece oluyor. Bu da önemli. Bu vadi kuralı diyoruz biz buna. Unutmayın bakın bir vadi şeklinde olacak. Bu şekilde devam ediyor. Bir tane daha örnek vereceğim. Son bir tane daha. Bu da önemli. Buna da karekök kuralı diyorum ben. Şekillerimiz kareköke benziyor. Şimdi burada bakın şurada bir açım var. Burada küçük açım var. Burada da B açısı olsun. Bir tane daha açım var. Burada bakın şu kollar mutlak surette ne olmak zorunda? Şu kollarım. Hemen rengimi değiştireyim. Şu kollarım yine ne olmak zorunda bu kuralın geçerli olması için? Mutlaka paralel olmak zorunda. Olay şu arkadaşlar. B açısından A açısını çıkardığım zaman otomatik hangi açı meydana geliyor? C açısı. B eksi A eşittir C diyorum. Buna da arkadaşlar karekök tekniği diyoruz.